Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle yuvadaki yavrularımızı inceleyeceğiz. Çok güzel mutasyonda yavrularımız geldi ki özellikle şu takımın bir yavrusu var ama şu an bunların altında değil arkadaşlar. Dişisi de hatta farklı bir dişi attım yanına, dişisini dinlendirmeye aldım. Onların yavruları da 7 numaraya kaydırmıştım arkadaşlar. 7 numarada o göstereceğimiz yavru. Renkleri harika, özellikle renk geçişi, hani farklı farklı renkler var vücudunda. Onları göstereceğim. Onun haricinde yumurtlayan takımlarımız var. Hazır hani yavruları göstermişken yumurtlayan kuşlarımızı da gösterelim. Diğer yavruları da gösteririz. Güzel bir video çıkarmış oluruz sizlere arkadaşlar. Bu arada hepinize mutlu yıllar dileyelim. Biliyorsunuz bugün artık 2022'ye veda ediyoruz arkadaşlar. İnşallah sağlıklı bir yıl geçirmeniz dileğiyle diyelim arkadaşlar. Şimdi tüy sorunu olan kuşlarımız vardı. Hani tüy sorunu demeyeyim de tüylerini dökmüşlerdi. Tekrardan tamamlıyorlardı. Onların tüy dizme işlemi neredeyse tamamlanacak. Bakın mesela şurada yemliğin üstünde var bakın. Arkadaki zaten tamamladı sayılır. Bu da tamamlamak üzere arkadaşlar. Gri keza gene aynı şekilde. Hani hepsinin neredeyse çıktı tüyleri arkadaşlar. Çıkmayan sadece şurada Bertan abiden gelen 3 vasıf bir tane şov erkek var. Irkı, vasfı falan gayet güzel bir kuş ama gel gelelim tüylerini döktü maalesef arkadaşlar. İğne de vuruldu ona bu arada. Bu kuşumuzun tüyleri hiç yoktu. Bakın bu da tamamen dizdi. Bu arada bunu sahiplendirebiliriz ki yakında zaten sahiplendireceğimiz kuşlarımızı paylaşacağız. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapayım tekrardan sizlere. Çok uzun sürmeyecek. Sitemizi zaten yenileyeceğimizi söylemiştik. Altyapısı değişecek arkadaşlar. Farklı bir altyapıya geçeceğiz. Bunun için de 3-4 gün kadar, belki de 5 gün kadar. Çünkü profesyonel olmadığım için sağdan soldan video izleyerek siteyi kendim yapıyorum arkadaşlar. 3-5 gün kadar site çalışmamız olacak. 3-5 gün sitelerin satış yapamayacağız maalesef. Onun yerine Instagram veya WhatsApp üzerinden de sipariş verebilirsiniz. Çünkü bayağı bir sipariş veren de var bu ara. Özellikle son bir hafta 10 gün içerisinde çok fazla sipariş geldi site üzerinden. Siparişlerle ilgili bir durum olursa da WhatsApp'tan yazarsanız yardımcı olurum zaten. Hani aradığınız her yerden telefon numaramı bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir hafta kadar telefon üzerinden WhatsApp veya Instagram üzerinden satışımızı gerçekleştireceğiz. Ürün satışımızı arkadaşlar. Daha sonra zaten sitemiz açılacak. Siteden satış yapmaya devam edeceğiz. Bir sürü ürün aldık. Ürün stokladık yeni yıla girmeden arkadaşlar. Ortalama bir 40 bin lira kadar bir mal alışımız oldu. Bunları da hatta videoda ben sizlere göstereceğim. Farklı farklı ürünler aldık. Versailles Laga'nın mamalarını ekledik. Başka ürünler ekledik. Bunları zaten sizlere göstereceğim. Kür setlerimiz gelecek. 3 farklı kür seti gelecek. Bunları da sitemizde açıldığı zaman sizler de görebileceksiniz. Normalde kür takviyeleri elimde zaten var. Yaklaşık bir hafta oldu geleli. Ama ben satışa henüz koymadım arkadaşlar. Bu yeni site yapıldığı zaman oraya bütün ürünlerimizi yerleştireceğiz. Yeni setler gelecek, yeni ürünler gelecek. Yani çok güzel bir alışveriş mağazası haline getirmeye çalışacağız. Biraz daha profesyonel olacak inşallah. Bakalım, hayalimiz öyle. Artık ne olursa diyelim. Dilerseniz artık videoya başlayalım. Bu arada hediye bir tane kuş geldi. Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip eden arkadaşlar kesinlikle vardır. Mehmet Üretim diye geçiyor. Profil resmi hatta kırmızı renginde arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Dikkat çeken bir renk. Oradan unutmuyorum ben de. Burada dişimiz geldi bakın, tepeli Jumbo dişimiz arkadaki tepeli jumbo erkeğe eş olarak atacağız. Dün geldi. Ben alamadım. Onda ortağım aldı. Birkaç işim vardı arkadaşlar. Hatta birkaç işim yok. Bayağı bir işim vardı. O yüzden üretimhaneye dün hiç uğrayamadım ben. Bugün gelebildim arkadaşlar. Normalde dün gelip kontrol edecektim. Kuşu da ortağım aldı. Üretimhaneye de ortağım attı kuşu. Biz daha bugün ilk defa görüyoruz. Şu an sabah saat 9. Gider gitmez direkt zaten sitenin yapılışına başlayacağım. Önceki siteyi kapatacağız. Yeni sitenin yapılışına başlayacağız arkadaşlar. O yüzden erkenden geldim, video çekeyim dedim. Bunları eşe atacağız. Geldi şu an, ne kadar bekleyeceğiz? Ortalama bir hafta kadar bunlar burada takılacaklar ama erkeğe tekli kafesi alacağım. Burada bir tane Japones dişimiz var. Nerede o? Yukarıda. O Japones dişimizi de buradaki erkeğimizi artık eşleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü burun tamamen beyaz oldu. Onu da eşe attığım zaman sizlere gösteririm. Buradaki yavrularımızın rengi de çok güzel oldu. Özellikle şu renkler biraz daha çok tutuluyor arkadaşlar. Bakın arkadaki painted rengimiz var, sarı yüz. Buradaki Japones'in mutasyonu, bu da painted'tir bu arada. Bunun rengi, arkadaki resesif mutasyonun desenleri, rengi, onlar çok tutuluyor. Bu arada bu Cremio ile de bu resesif ileride eş olacaklar. Bunun da garantisini ben size şimdiden vereyim. Bakın tüylerini dizen diğer bir yavrumuz. Bu da sahiplendirilecek arkadaşlar. Bu da dişidir. Çok güzel mutasyon. Kırık şov ayarında gayet güzel bir yavru. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Sol taraftan başlayalım arkadaşlar. Genelde hep bu BST kafesten, PVC kafesimizden başlıyoruz ama şimdi birazcık farklı olsun diyelim. Buradan başlamaya çalışalım. 13 numaradan başladık. Burada bunun erkeği yok. Dişi tek başına yavrulara bakıyor. Yavrularımız kaç adet var arkadaşlar? 3 var. Bunların altında bir tane daha olması lazım yanlış bilmiyorsam. Ama biz 2 diyelim gene de. 2 yavru 2 yumurta var diyelim. Yavruların sağlık durumu gayet güzel. Dişimiz çok rahat bir şekilde bakıyor. Bu arada tek kuş 4 yavruya çok rahat bir şekilde bakabilir ama mamasını eksik etmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü tek başına baktığı için yavruları doyurması bayağı bir zahmetli oluyor. Bu sefer de hayvan sürekli yem kustuğu için vücut direnci de düşecek. Hani mama verirseniz her gün, mama yapmasanız bile haşlanmış yumurta verirseniz bayağı bir faydası olur. Bazıları haşlanmış yumurtayı önermez. Hani ama ben 9 yıldır zaten 9-10 yıldır bu işle uğraşıyorum. Eksik etmeden yumurtalarını veriyorum. Hatta hazır mamaya bile bazen yumurta katmışlığım var. Son yaptığım mamaya da katmışlığım var arkadaşlar. Yumurtanın ben çok faydasını gördüm. Hani bir zararını görmedim. Görseydim vermezdim zaten. Burada 3 tane yavrumuz var. Üçüncü çıkmış. 2 tane de yumurtamız var. Bunların yavruları çok güzel oluyor. Demin salmada gösterdiğim beyaz resesif mutasyon bunlardan geliyor arkadaşlar. Bir gün de olmazsa şu karşıdaki mutasyonlardan çalışırız. Buradan da gösteririz arkadaşlar mutasyonları. Buradaki erkeğimiz tek, biraz önce söyledim. Japones dişiyi bunun yanına atacağız. Bunlar da takım olurlarsa bunları sahiplendiririz ki büyük ihtimalle bunlar da zaten takım olacaklar arkadaşlar. Çünkü salmada ciddi anlamda kurlaşıyorlardı. Bakalım artık yeni yerlerine attığımızda eş olarak nasıl bir tepki verecekler. Anlaşacaklar mı, yumurtlayacaklar mı? Bunları da beraber sizlerle göreceğiz zaten. Burayı açtık. Babamız yavruları Ne yapıyor? Kemiriyor muydu? Bir şey yapıyordu. Yavruların sağlık durumu gayet güzel. İki taneymiş kuş. İkinci de henüz gelmemiş herhalde. Yalnız bu ara ben yuvalarda çok yavru kaydırması yaptım. Bunu hep yapıyorum zaten arkadaşlar. Bunun sebebi de yavruları boylandırıyoruz. Hani altta kalıp ezilme durumu olmasın diye. Bunun yapılması lazım zaten ama kuşlarımızın bakıcı olması lazım. Her kuş da bakmaz. Farklı yavru olduğunu anlayanlar bazen yavruyu beslemiyor. Hatta koyduğunuz gibi öldürebiliyorlar arkadaşlar. Bu kuşun tamamen karakteriyle alakalı ve bazı kuşlar yavru öldürdüğü zaman veya eşini öldürdüğü zaman kan tadını aldıkları zaman arkadaşlar sürekli ölümler gerçekleşiyor. Yavrularını öldürüyor, yumurtalarını kırıyor, yiyor. Eş atarsanız eşini öldürüyor ki bunlar zaten daha önceden gördüğümüz, bildiğimiz olaylar. Bunları da sizlere biz zaten hep aktardık arkadaşlar. 18 numaraya geldiğimizde burası şu anda boş. Normalde buranın yavruları şov yavrularıydı. Erkek yavruları hiç beslememiş arkadaşlar. Bakıcılık yapmamış yani daha doğrusu. Dişi tek başına yavrulara bakıyordu. Dişi bayağı bir harap olmuştu. Şurada gösterelim. Aşağıya attım dişiyi de. Bunların yavruları da komple 22'ye kaydırdım. Sadece bir tane yavru var aralarında. O da Bertan abiden gelen yavru. Yeşil. Onu da göstereceğim zaten sizlere arkadaşlar. Bunların yavruları yani şu anda 22'de 22 gene bakıcılık yapıyor. Ben 22 numaralı yuvayı genelde bakıcı olarak kullanıyorum. Bütün takımların yavrularını oraya kaydırabiliyoruz. Çok da güzel bakıyorlar. Buraya geldiğimizde bunlar henüz yumurta yapmamışlar. Çiftleşme gerçekleşti. %100 yumurtlayacaklar. En geç ne zaman diyeyim ben size? 3 gün falan sürmez. Bakın dışkılar zaten hep büyümüş arkadaşlar. Şurada aralarda gözüküyor. Dışkılar büyümüş. Çiftleşmeler düzenli devam ediyor bunlarda. 20 numaralı yuvaya geliyorum. 20 numaralı yuvada 3. yumurtamız gelmiş. İlk yumurta dolu gözüküyor ortadaki. Gayet güzel. Bunlarda henüz bir şey yok. Bunlar yeni eşe atıldı ama erkeğimiz çok ağır tüye girdi tekrardan. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Gösterebilirsem eğer bir açı bulup. Burada. Erkeğimiz ağır tüye girdi. Duruşundan falan belli. Bu erkeği olmazsa alıp salma kafese atarız. Orada daha iyi tüy atacaktır. Geniş alan. Uçma alan daha geniş. Orada güzel bir şekilde tüyünü atar. Daha sonra eşe atarız. Hatta tepelileri de burada eşe atabilirim arkadaşlar. Öyle de bir durum var. 22 numarayı açıyorum. Dediğim gibi buradaki yavruların hepsi kaydırma. Bunların altındaki yavruların hiçbiri bunların değil arkadaşlar. Bir tane yeşilimiz var bakın arkada. O da Bertan abinin yavrularından. O yalnız onun bir sıkıntısı var doğduğundan beri. Diğer yavrularımız da bizim kendi yavrularımız. Onlar gayet sağlıklı. Onun bir sıkıntısı var. Sıkıntısı da ne arkadaşlar? Doğduğundan beri demeyeyim de hani doğdu. Bir hafta sonra 10 gün sonra falan böyle bir durum başladı. Biraz çelimsiz. Yuvanın en küçüğüydü. Belki ondan olabilir. Biraz çelimsiz, kafayı falan zor kaldırıyordu arkadaşlar. Gene aynı şekilde öyle. Biz gene elle beslememize devam ediyoruz. Vücut direnci kazansın diye mamanın içine katkı maddeleri de vitaminler falan da ekliyoruz arkadaşlar. Onun sayesinde zaten buralara kadar kaldı geldi diyelim. Gene de takviyelerimize aynı şekilde devam ediyoruz. Bakalım inşallah o da bu rahatsızlığını yenebilir. 23 numaralı yuvayı açmadan önce şuradan erkeğimizi bir gösterelim. Bu erkeği çok fazla göstermiyorum diye bana söylenen çok fazla takipçimiz var arkadaşlar. Çünkü gri mutasyon, özellikle bu gri'nin mutasyonları çok sevilen ve tutulan bir mutasyon. Erkeğimiz de gayet güzel. Sakalları özellikle yüz kısmı çok seviliyor vücuttan ziyade arkadaşlar. Bu sakalları bakın gördüğünüz gibi Büyük büyük pullar var. Bunlar benim de çok sevdiğim detaylar arkadaşlar. Ama ben genelde sarı yüz severim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bakın sarı yüz bir mutasyonumuz var. Bunları da çok severim ama bunun sarı yüzü olsa mesela tadından yenmez, öyle söyleyeyim ben size. Benim için öyle tabii ki, siz belki böyle sarı düz beyaz da sevebilirsiniz dizini ama dişisi gayet güzel bir dişi. Şov dişi. Yumurtadan kalkacak mı kızım? Bir bakalım yumurtada kaç tane var. He? Bakın tedirginlik, korku hiçbir şey yok arkadaşlar. Kanatlarda titreme görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Niye? Bize alıştı hayvanlar arkadaşlar bakın. 4 tane yumurta var. Arkadaki dolu. Bir de şu ortadaki dolu gözüküyor. Diğerleri şu anlık boş gözüküyor. Bakalım. Gayet güzel. Kapatalım. Dişimizin de ayarı gayet güzel arkadaşlar. Irkı, ayarı. Karşıdan gösterebilirsem göstereyim sizlere. Dişi erkeğe pas vermedi bu arada. Erkek direkt, dişi direkt içeriye kaçtı. Bunun dişisi de yumurtladı. Hemen gösterelim sizlere. Bismillah diyelim. 3 yumurtamız da burada var. Bunlar da gayet güzel bir takım arkadaşlar. Dişinin popo kısmına bu arada dışkı yapışmış. Onu da temizlememiz lazım. Bugün zaten öğleden sonra kafes temizliği yapacak. Saat 3'e kadar siteyle uğraşacağım. 3'te gelip burada kafes temizliği yapacağım arkadaşlar. O ara kuşların popo kısımlarında zaten biz kafes temizliği yaparken temizliyoruz. Tıraşlıyoruz yani oraları. 25 numaralı şu anda boş. Onun dişisinde bir durum yaşandı maalesef. Onu oraya ayırmak durumunda kaldık arkadaşlar. 26 numarayı yeni eşe attık. Anlaşıyorlar, yumurtlarlar mı garanti veremem. Bu arada burada kafesimiz de boşmuş. Tepeli olmazsa buraya da eşe atabiliriz. Japoneslerin yuvaya bakın. 3 gündür neredeyse ben bakmadım. Ortağım ilgileniyor arkadaşlar. Hemen bakalım. 1, 2, 3. Bunların da şöyle bir huyu var. Yuvada bakın malzeme yok bunlarda. Dişi yuvada malzeme bırakmıyor arkadaşlar. Ne koyarsanız koyun komple dışarıya atıyor ki. Dolap kafesi hatırlarsanız şu tepsi tamamen pislikle dolmuştu yani. Bunun da öyle bir huyu var. Yavru çıktığı zaman koysanız bile onu maalesef durdurmuyor. Yavrular gayet sağlıklı. Kafeslerimizi yaptığımızda biz gene de taban altlı ona koyacağız artık. Dökerse gene kendi bileceği iş. Bunlar şu anda tek arkadaşlar. Bir numaralı yuvaya geldim. Bunlarda henüz yumurta yok bildiğim kadarıyla ama biz gene de sizlerle beraber kontrol edelim. Boş. 2 numaralı yuvaya geliyorum. Bunların da kendi yavruları gayet güzel, sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. 2-3 gün sonra bilezik takılacak hale geldiler arkadaşlar. 2-3 gün sonra bileziklerini de takacağız biz bunların. 3 numarayı açıyorum. 3 numaranın 2 tane yavrusu sadece bunların. Diğerleri Bertan abiyle bizim yavrular karışık. Şu iki yeşil Bertan abinin. Gerisi komple bizim kendi yavrularımız arkadaşlar. Bunların da sağlık durumu gayet güzel, bir problem yok. Şimdi gelelim aşağıda zaten sıkıntılı, rahatsız olan işimiz var. 7 numaraya geldik. Buradaki yavrunun mutasyonu harika arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bismillah diyelim. Şunun bir renge baksanıza. Bu arada Bertan abinin yavrulardan ilk yavru hatta arkadaşlar. Parçalı gelmiş onun yavrusu.
Arkadaşlar şunun renge bakın. Böyle bir renk vallahi yok ya. Çok çok güzel bir rengi var. Renk geçişi falan canlı görseniz telefonda o kadar güzel gözükmüyor. Hani böyle bir renk geçişi yok. Bakın sarı, yüzden sarı, yeşil, mavi, lila. Tekrardan aynı şekilde renk dönüşü sarıya doğru gidiyor. Cinsiyetimiz ne? Cinsiyetimiz erkek. Çok güzel bir erkek olacak. Bunu da sahiplendirebiliriz bu arada. Ya, muazzam bir rengi var. Ciddi anlamda çok hoşuma gitti bu. Hop, ne kadar pislik tutmuşum kanadının altında. Yuvanın malzemesi tutmuş. Kanadının altında onların hepsi yere döküldü ki hala var zaten. Kendi adımıza bilezikli bu arada. TKF bilezikli yavru arkadaşlar. Çok güzel mutasyonu var. Ben bayağı bir seviyorum bu yavruyu. İlk doğduğundan beri zaten dedim hani bu güzel gelecek bayağı. Öyle de geldi zaten yavru. Şu an ürküyor tabii ki, gayet normal arkadaşlar. Karanlıktan çıktı aydınlığa. Ürkmesi gayet normal. Atla bakayım. Kendin geç hadi. Renk geçişi cidden çok güzel. Şu anda belki de üretimhaneden güzel rengine sahip kuşu bu. Bu yavru hangi renklerden çıktı? Bakın böyle sorular çok geliyor. Hemen ben canlı canlı sizlere göstereyim. Babası bu. Bakın arkadaşlar. Babamız bu. Annemiz o değil bu arada. Yeni eş yaptı onlar. Babamız bu. Annemiz de bu arkadaşlar. Kaç kızım arkaya. Annemiz de bu. Çok güzel renkte yavru veriyorlar ama bunlarda bir kan çakışma durumu oluyor bazen. Yavruların da ölüm olabiliyor. O yüzden onları daha çok fazla eş atmayı düşünmüyorum. 9 numaraya geldim. 9 numarada ne var? Bakalım. 9 numarada hiçbir şey yok. Bunlar anlaşıyorlardı. Çiftleşme olmadı. Kuyruk kaldırdı hatta, o halde çiftleşme olmadı ama bakalım belki eş değişikliği yapabiliriz bunlarda da. 28 numaraya geldim. 28 numarada 3 yavrumuz var sadece. Bunun yavrusunun bir tanesini farklı bir yuvaya kaydırdık. O da büyük ihtimalle şu 3 numaralı yuva arkadaşlar. Sağlık durumları gayet güzel yavrularımızın. Bunların şu anda altında 3 yumurtası, 2 yumurta da dolu bekliyor. Bunların yumurtaları biz çıkartıyoruz genelde. 3 yavrunun ikisini ben çıkarttım hatta. Bir tanesini de Bertan abi çıkarttı geçen akşam geldiğinde. Bakalım. Onlar da göreceğiz büyüdükleri zaman. Başka da göstereceğim şu anda bir yuva yok arkadaşlar. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna gelelim. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.